Karabük'te sürücüsünün şerit değiştirdiği otomobilin çarptığı otomobil savrularak refüjdeki aydınlatma direğine çarptı. 4 kişinin yaralandığı kaza anı araç kamerasına yansıdı. Kaza, Atatürk Bulvarı Namal Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Safranbolu yönüne giden B.Ç. idaresindeki 78 YB 607 plakalı otomobil, sürücüsünün sol şeride geçmek istediği sırada D.G. idaresindeki 34 FJD 876 plakalı otomobile yandan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle savrularak refüjdeki aydınlatma direğine çarparak durabilen 34 FJD 876 plakalı otomobilde sürücü ile birlikte 4 kişi yaralandı. Yaralılar, sağlık ekiplerince Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir aracın güvenlik kamerasına yansıyan kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.